İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve besse minhuma ricalen kesiran ve nisâ'a vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Ammâ ba'du fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayral hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala'nın kitabına baktığımızda Allah Azze ve Celle'nin toplumların irşadı için birçok kendilerine peygamber gönderdiğini görmekteyiz. Allah Azze ve Celle kardeşlerim öncelikle bir topluma bir peygamber göndermişse muhakkak ki peygamberin bu topluma davet ettiği, öncelediği ilk şey tevhiddir. Bütün peygamberler kendi toplumlarına, kendi kavimlerini evvela tevhide, Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmeye, ona hiçbir şey ortak koşmamaya davet etmiştir. Allah Azze ve Celle bir ayetinde buyuruyor ki: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اِعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun ki biz her ümmete bir peygamber gönderdik. Bu peygamberler kavimlerini neye davet ettiler? Sadece Allah'a ibadet edin ve tağutlardan uzak durun, tağutlardan kaçının. Hani Allah'ın dışında kendisine itaat edilen, Allah'ın dışında kendisine ibadet edilen tağutlardan kaçının diye uyarıda bulunmaları için peygamberler göndermişiz dedi. Bununla birlikte kardeşlerim, toplumlara gönderilen peygamberlerin o gün o toplumda hangi günahlar, hangi kötülükler böyle had safhaya çıkmışsa Allah Azze ve Celle'nin hikmetine binaen bu peygamberleri o toplumda bu kötülüklerden, bu günahlardan alıkoymak için onları uyardıklarını görmekteyiz. Örneğin İbrahim Aleyhisselam'ın davetine baktığımızda kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın kendilerine gönderdiği kavim putperest bir kavimdi. Orada putperestlik artık öyle bir hale gelmişti ki tamamen böyle insanların artık resmi bir ideoloji haline gelmiş. Tıpkı günümüzde olduğu gibi. Bugün de kendi toplumumuza baktığımızda putperestliğin neredeyse olmadığı bir yer yok. İnsanlar hayatlarının her alanında putperestliği ortaya çıkarıyorlar. Buna göre bir yaşam tarzı ortaya koyuyorlar. Aynı şekilde Musa Aleyhisselam kendi kavmine gönderildiği zaman Firavun o günkü o göz boyamalarla, ondan sonra sihirlerle, büyülerle ne yapıyordu? Kendi halkını, kendi kavmini kendisine kul köle etmişti. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a bir mucize vererek onu asasıyla onların gösterdikleri, ortaya koydukları bu batılları hepsini yok etti. Ve yine bir başka örnek verecek olursak kardeşlerim, Şuayb Aleyhisselam'ın kavminde onların ticaret hayatlarında ölçüsüzlük, dengesizlik, soygun, vurgun söz konusuydu. Ve Şuayb Aleyhisselam onların yaptığı bu kötülüklerden onları alıkoymak için Allah Azze ve Celle tarafından onlara bir peygamber olarak gönderilmişti. Ve tıpkı bu örneklerde olduğu gibi kardeşlerim, hani birkaç hutbedir zinadan, fuhşiyattan, Allah Azze ve Celle'nin en nefret ettiği günahlardan söz ediyorduk. Allah Azze ve Celle kıyamet gününe kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte başlayan ve kıyamete kadar devam edecek olan insanların tilavet ettiği, Müslümanların okuduğu, kendisine dersler, ibretler aldığı bir sure indirmişti. Yusuf suresi. Allah subhanahu teala Yusuf suresinde Yusuf aleyhisselamın hayatında başından geçen olayları, kendisine karşı, kendisine uğrayan musibetleri ve bu musibetlerden kendisine nasıl dersler çıkardığını, nasıl yol aldığını ve bunun sonucunda Allah Azze ve Celle'nin kendisini nasıl mükafatlandırdığını görmekteyiz. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerim, konumuzla alakalı olarak Yusuf Aleyhisselam kendi sarayında kendisini bir köleyken satın almış olan bir kadın tarafından ahlaksız bir teklife maruz kaldığını görmekteyiz. Yusuf Aleyhisselam bu ahlaksız teklif karşısında Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla Allah'ın kitabında, ayetlerinde nasıl bir dik duruş sergilediğini Yusuf Aleyhisselam'ın örnekliğinde çok güzel bir şekilde görmekteyiz. Özellikle günümüz ortamında, günümüz yaşam standartlarına bakıldığında kardeşlerim, fuhşiyatın, zinanın, ahlaksızlığın, edepsizliğin insanlara dört bir yerden sirayet ettiği bu ortamda elbette ki Yusuf Aleyhisselam bizim için çok güzel bir örnektir.
Yusuf Aleyhisselam Allah Subhanahu Teala kendi kitabında onun uğradığı bu olayı, maruz kaldığı bu olayı Yusuf Aleyhisselam'ın kendine has olarak gösterdiği, kendine has olarak anlatıldığı Yusuf Suresinde bazı ayetlerinde şöyle anlatmaktadır. Allah Azze ve Celle Yusuf Aleyhisselam'ın gençliğine yetiştikten sonra onu nasıl mükafatlandırdığını, ona ilim ve hikmet verdiğini, kendisine güzel bir şekilde kulluk yapan insanları bu şekilde mükafatlandırdığını belirttikten sonra şöyle buyuruyor. وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ قَالَتْ هَيْتَ لَكَ. O kendisini bir köleyken satın alan, kendisini yetiştirdiği, kendisini büyüttüğü o kadın ona böyle ahlaksız bir teklifte bulundu. Onu arzuladı ve kendi evinde olduğu o kadın bütün kapıları kilitledi. Dedi ki ben senin için hazırım, hadi gel dedi. Bakın kardeşlerim, biz belki de üzerinde düşünmeden, gerektiği gibi tefekkür etmeden bu ayeti bu şekilde okuduğumuz zaman belki de bize hani böyle basit bir şeymiş gibi gelebilir. Hani Yusuf Aleyhisselam ne de olsa Allah Azze ve Celle'nin peygamberidir. Ne de olsa Allah tarafından korunmuştur. Evet, bunlar doğrudur. Fakat Yusuf Aleyhisselam da bizim gibi etten kemikten yapılmış bir insandı. Onun da bir nefsi vardı. Onun da arzuları vardı. Zaten bundan sonraki ayette bunu göreceğiz. Allah Azze ve Celle bunu zikredecek. Yusuf Aleyhisselam'ı buna davet etti. Yusuf Aleyhisselam dedi ki: "Kâle ma'adallah. Kâle ma'adallah. Allah'a sığınırım. Allah'tan korkarım. Ben nasıl böyle bir şey yaparım? İnnehu Rabbi ahsene mesvay. O benim Rabbimdir. O benim efendimdir. O beni yetiştirmiştir. O bana güzel bir şekilde bakmıştır. Eşi için yani. Yani ben nasıl ona bu şekilde ihanet ederim diyor. İnnehu la yuflihu zalimun. Şüphesiz ki zalim olan insanlar asla asla felaha kavuşmazlar. Asla iflah olmazlar. Bakın kardeşlerim, burada Yusuf Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'den olan korkusu, Allah'a karşı olan haşyeti söz konusudur. Burada kendisini güzel, ondan sonra mevki sahibi bir kadın kendisini bu şeye davet ediyor. Ve hiç kimse onları görmüyor kardeşler. Bütün kapılar kilitlenmiş. Yusuf Aleyhisselam şayet arzusuna uyacak olursa Allah muhafaza, o da ona meyledecek ve bu işi gerçekleştirecek. Fakat şu bir gerçek ki kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin kitabına baktığımızda Allah Azze ve Celle salih kullarından ve peygamberlerinden söz ederken onların gaybta hiç kimsenin onları görmediği yerlerde, hiçbir gözün kendilerini görmediği, sadece Allah'ın kendilerinden haberdar olduğu yerlerde Allah'tan korkan insanlar olduğunu söylediğini görmekteyiz. Yusuf Aleyhisselam da aynen bu karakterini, bu kişiliğini ortaya koydu.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir gün Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh diyor ki ben ona sordum. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, en büyük günah hangisidir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde cevap verdi. Seni yarattığı halde Allah'a şirk koşmandır. Dedim ki bundan sonra en büyük günah hangisidir ey Allah'ın Resulü? Dedi ki seninle yiyeceğini bildiğin halde evladını öldürmendir. Yani seninle birlikte yiyecek diye evladını öldürmendir. Sonra en büyük günah hangisidir dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde cevap verdi. Komşunun helalliğiyle zina yapmandır dedi. Komşunun helali olan bir kadınla zina yapmandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şirkten, evladını öldürmekten sonra komşunun helaliyle zina yapma suçunu zikretti. Burada ne kadar kötü bir şey olduğunu, zinanın, fuhşiyatın ne kadar büyük bir günah olduğunu görmekteyiz kardeşlerim. Burada da Yusuf aleyhisselam, yani komşunun helalliğiyle zina yapmak bu kadar büyükse, gelin siz görün ki, düşünün ki Yusuf aleyhisselam nasıl bir durumla, nasıl büyük bir imtihanla karşı karşıya. Yani Mısır Aziz'inin karısı orada o öyle bir ortamda onu öyle bir şeye davet ediyor ki hiç kimsenin olmadığı, hiç kimsenin haberdar olmadığı bir yer. Hiçbir gözün kendilerini görmediği bir yer. Ve Yusuf aleyhisselam o dönemlerde genç, Allah azze ve celle kendisine bir güzellik, bir yakışıklı verdiği bir insan. Buna rağmen Yusuf aleyhisselam ne yaptı? Böyle bir şeye yeltenmedi. Fakat Allah azze ve celle onun da bir insan olduğunu hatırlatarak bir sonraki ayette buyuruyor ki وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهَا وَهَمَّ بِهَا وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا. Kadın da onu arzulamıştı ve o da, Yusuf da onu arzulamıştı diyor Allah azze ve celle. لَوْلَا اَنْ رَأَ بُرْهَانَ رَبِّهِ. Eğer Allah'ın delilini, Allah'ın burhanını, Allah'ın kendisine olan o emirlerini ve yasaklarını hatırlamamış olsaydı, bu delilleri görmemiş olsaydı ne yapacaktı? Yusuf da ona meyledecekti diyor Allah azze ve celle. Nedir Allah azze ve celle'nin ona gösterdiği deliller, burhanlar? Yusuf aleyhisselam Allah azze ve celle'nin kendisine bu şeyi haram kıldığını çok iyi biliyordu. Ve hiçbir gözün kendisini görmediği bir yerde bile Allah'ın kendisini her şeyiyle, hakkıyla bir şekilde gördüğünü çok iyi biliyordu. O yüzden Allah azze ve celle diyor ki eğer Yusuf bizim delillerimizi görmeseydi, bunu bilmeseydi o da ona meyletmişti. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ وَكَذَٰلِكَ نَصْرِفُ السُّوءَ عَنِ الْفَحْشَاءِ. Andolsun ki biz Yusuf'u bu fuhşiyattan ve bu günahtan alıkoyduk. Onu uzaklaştırdık.
Onu koruduk. İnnehu min ibadinel muhlasin. Yine bakın burada ihlasın önemi ortaya çıkmaktadır. Çünkü o bizim ihlaslı olan kulluğunu güzel bir şekilde yerine getiren kullarımızdan biri diyor Allah Azze ve Celle. Kardeşlerim, eğer bizler rahatlık zamanımızda hayatımızı normal bir şekilde idame ettirdiğimiz zamanlarda Allah Azze ve Celle'nin emirlerini ve yasaklarını gözetirsek, her ne koşulda olursa olsun kulluğumuzu güzel bir şekilde yerine getirebilirsek, ihlasımızı koruyabilirsek, muhakkak ki Allah Azze ve Celle biz de böyle durumlara düştüğümüz zaman Allah Azze ve Celle bizi o kötülüklerden, o fuhşiyattan muhafaza edecektir. Çünkü Allah Azze ve Celle burada Yusuf Aleyhisselam'ı korumasının sebebi olarak onun ihlaslı bir kul olduğunu söylediğini görmekteyiz. Eğer Yusuf Aleyhisselam ihlaslı bir kul olmasaydı, insanların yanında olduğu zaman ki o duruşu ile hiç kimsenin kendisini görmediği bir andaki duruşu farklı olsaydı, Yusuf Aleyhisselam belki de Allah Azze ve Celle tarafından böyle bir korunmaya maruz kalmazdı. Bizler de bu noktada kendimize çıkarmamız gereken ders kardeşlerim, bizler hiç kimsenin bulunmadığı bir yerde, sadece Allah'ın bizi gördüğü yerlerde kendimize bu noktada dikkat etmemiz lazım. Kendimizi muhafaza etmemiz lazım. Muhakkak ki Rabbim beni görüyor. Hiç kimse beni görmüyorsa bile Rabbim beni görüyor. Yaptığım şeylerde, söylediğim şeylerde, konuştuğum şeylerde bu noktada kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bizler de Yusuf Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu bu tavrı ortaya koyabilirsek, muhakkak ki Allah Azze ve Celle bizleri de o zorluk anında, zora düştüğümüz anlarda, belki de işinden çıkılamaz bir durumda olduğumuz anlarda Allah Azze ve Celle bize yardım elini mutlaka uzatacaktır. Allah Subhanahu Teala bizleri ihlaslı kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle kitabında iffet abidesi olan, haya abidesi olan iki isimden söz etmektedir. Bunlardan birisi kadın, birisi erkek. Birisi Meryem Aleyhisselam, birisi de Yusuf Aleyhisselam. Aynı şekilde her ne kadar ismini zikretmemiş olmasa da yine kendisini temize çıkardığı annemizden, Ayşe annemizden radıyallahu anhu'dan söz etmektedir Allah Azze ve Celle. Şimdi kardeşlerim, hani derler ya büyük insanların imtihanları da büyük olur diye, gerçekten de bunlar büyük imtihanlara maruz kaldılar. Nasıl ki Allah Subhanahu Teala bunları iffetleriyle, hayalarıyla ortaya çıkardı, bunları insanlara örnek olarak gösterdi. Bunlara da baktığımız zaman her zaman insanlar tarafından iftiraya maruz kaldılar.
Yusuf Aleyhisselam'ın uğradığı iftiraya, onun nasıl zor durumlara katlandığını Allah'ın kitabında görmekteyiz. Bu kadın kapıları kapattı. Yusuf Aleyhisselam kendisinden kaçtığı halde onun peşine verdi. Onun gömleğini arkadan yırttı. Ve onun kocası karşına çıktığı zaman bu sefer ona iftirada bulundu. Senin yani bu kötülüğü yapan insanın cezası nedir dedi. Bunun cezası nedir dedi. Bu da yetmedi. Bu da yetmedi. O kavminin kendisi hakkında konuşan kadınların hepsini bir araya topladı. Onların ellerine birer bıçak verdi. Yusuf Aleyhisselam'ın karşılarına çıkardı. Ve onlar Yusuf Aleyhisselam'ı gördüklerinde hepsi ellerini kestiler. Ve işin sonunda dedi ki eğer benim istediğim şeyi yapmazsa şüphesiz ki o ya zindana atılacak ya zindana atılanlardan olacak ve böylece küçük küçük düşülecektir dedi. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerim öyle büyük bir imtihana maruz kaldı ki kardeşlerim, eğer onun bu ihlası, bu takvası olmasaydı asla bu işin içinden çıkamazdı. Yusuf Aleyhisselam bu noktada zindanı zinaya tercih etti. Zindanı zinaya tercih etti. Çünkü bir heves uğruna, bir arzu uğruna orada belki o şeyi yapsaydı ne kadar kendisi için kötü bir şey olduğunu biliyordu. Hani belki arzusunun isteklerini yerine getirecekti. Hevesinin, şehvetinin isteklerini yerine getirecekti. Fakat işin ucunda ne kadar büyük bir suç işlemiş olacağını biliyordu Yusuf Aleyhisselam. Bu yüzden Allah'ın rızasını ne yaptı? Şehvetinin ondan sonra arzularına gem vurarak Allah Azze ve Celle'nin rızasını önceledi. En sonunda Yusuf Aleyhisselam bu kaldığı bu fitnelerden, ondan sonra bu şehvetlerine esir olmuş insanların kendisine yaptığı bu uygulamadan sonra dedi ki Kâle Rabbi sicnu ahabbe ileyye mimme yed'ûneni ileyh. Dedi ki Rabbim zindan, hapishane bu insanların beni kendisine davet ettiği şeyden daha hayırlıdır. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerim bugün nasıl kendilerini temize çıkarmak için insanların kendisine iftira attıysa o günde insanlar ona iftira atmışlardı. Bakın bugün insanlar Allah Azze ve Celle'nin hükmüyle hükmetmeyen yönetim sisteminde görev almak için, bu noktada kendilerini temize çıkarmak için ne yapıyorlar? İlk iftira ettikleri isim kim olur? Yusuf Aleyhisselam oluyor. Yusuf Aleyhisselam da güya o da Firavun'un hanedanında, Firavun'un yönetim sisteminde çalıştı. O da onun küfür kanunlarına göre hareket etti haşa. Bu şekilde kendilerini ne yapıyorlar? Temize çıkarmaya çalışıyorlar. Yusuf Aleyhisselam onların bu söylediği şeylerden beridir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir insan birine iftira ettiği zaman kıyamet günü ki o iftirayı ispat edene kadar o yerin çukurundan çıkarılmayacak. O cezayı çekecek. Normal bir insana iftira atmak bu şekildeyse bu insanların Yusuf Aleyhisselam'a attığı bu iftiradan dolayı bundan ötürü kıyamet günü nasıl bir şeyle, nasıl bir cezayla karşı karşıya kalacaklarını siz düşünün kardeşler.
Aynı şekilde Meryem annemizin kendisine atıldığı iftirada, ondan sonra Ayşe annemizin kendisine atıldığı iftirada nasıl sıkıntılara maruz kaldığını, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşine atılan bu iftirada nasıl sıkıntılara maruz kaldığını zaten biliyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim bir peygamber olmasına rağmen Allah azze ve celle'nin insanların irşadı için gönderdiği son peygamber olmasına rağmen eşine böyle bir iftira atıldığı zaman onun da hayatında çok zorluklar, çok sıkıntılar meydana geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yediğini biliyordu, ne içtiğini biliyordu, ne kalktığını, ne oturduğunu biliyordu. Ve kendisine bir ayet, bir burhan gelmediği sürece elbette ki bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadık kişiliğini ortaya koyarak kalkıp da insanların bu söylemlerinin olduğu bir ortamda Allah'ın azze ve celle'nin kendisini temize çıkarmadan kalkıp da kendi eşini ne yapamazdı? Temize çıkaramazdı. Zina, fuhşiyat ne kadar büyük bir şeyse kardeşlerim, bundan dolayı iftira atmak da büyük bir suçtur. Bundan dolayı iftira atmak da büyük bir suçtur. Bakın şurada da zaten göreceksiniz Allah Azze ve Celle, Allah'ın peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin insanları helaka götüren, helak edici yedi büyük günahtan söz ettiği zaman mümin hiçbir şeyden haberi olmayan iffetli bir kadına ne yapan? Zina isnadında bulunduğu zaman bu yedi büyük günah arasında sayılıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Müslüman birisi kardeşinin böyle çok böyle işte hayalı olduğundan dolayı şikayet ettiğini görüyor. Yani sen çok fazla ileriye gidiyorsun gibisinden onu hani biraz böyle azarlıyor gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu gördüğü zaman onu bırak diyor. Onu bırak çünkü haya imandandır diyor. Yine aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iman 60 ya da 70 küsur şubedir. Bunların en üstünde la ilahe illallah vardır. En aşağısında insanlara eziyet veren bir şeyi yoldan kaldırmaktır ve haya da imandandır. Haya ve edep kardeşlerim o kadar önemli bir şey ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu birebir neyle yapıyor? İman ile bağdaştırıyor. Yani bir insan hayalıysa, edepliyse bu onun imanından kaynaklanan bir şeydir. Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet gününde kendisinden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde 7 sınıf insanı Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesiyle gölgelendireceği insanlar arasında güzel ve mevki sahibi bir kadının kendisini zinaya, fuhşiyata davet ettiği zaman bunu reddeden insanlardan birisi olduğunu söylüyor. Yani kıyamet günü kardeşlerim öyle zor bir gündür ki <coughs> O gün için Allah Azze ve Celle diyor ki o gün çok zor bir gündür fakat kafirler için hiç kolay değildir diyor. O gün çok zor bir gündür fakat kafirler için hiç kolay değildir. O gün herkes için çok zordur. Peygamberler için bile çok zordur. Buna rağmen güzel ve mevki sahibi bir kadın kendisini zinaya davet ettiği zaman bunu reddeden bir insan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor ki Allah azze ve celle kıyamet gününde hiçbir gölgenin olmadığı yerde onu kendi arşının gölgesinde gölgelendirecek. Rabbim subhanahu teala biz Müslümanları da böyle hayalı, edepli, iffetli olan kullarından eylesin. O gün hiçbir gölgenin bulunmadığı bir günde Allah subhanahu teala bizleri kendi arşının gölgesinde gölgelendirsin. Allahümme amin ve ahiru da'ana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salat.